Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu Columbus Network arkadaşlar. Columbus Network Box PvP sunucusunun tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Birçok değerli arkadaşlarım da bizlere eşlik ediyor gençler, sizler de hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sunucumuz Columbus Network, Columbus Network'ün spawn bölgesindeyiz.
Bulduk abi.
Box PvP oyun modundayız arkadaşlar. Skyblock ve Survivor olmak üzere de diğer gelecek gene oyun modları da olacak. Burada gördüğünüz gibi başlar başlamaz bizi bir perili coin takas bölgesi var arkadaşlar. Coin 1, Coin 2, Coin 3, Coin 4, Coin 5, Coin Buz, Coin Alev ve Coin Kabus olaraktan birçok coin seçeneklerimiz var. Bu arada gördüğünüz gibi bende kabus seti var. Büyük ihtimalle oyundaki en iyi set bu değil mi? Aynen. Oyundaki en iyi setmiş. Musti sende bir şey yok mu ha? Musti'de bir şey yok arkadaşlar. MC Mustix yapalım. İki tane set var bizde. Şu buzları verin Musti'ye, tamam mı? Harbi güzel bak, Musti onu düzgün değerlendir. Şöyle de gördüğünüz gibi aslan kardeşlerimizde de buz setleri var arkadaşlar. Sunucuya siz de gelebilirsiniz. Bu arada şöyle yapalım. Bizden gelen bir tane de aslan kardeşimize de kabus itemleri verelim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken sunucuya kaydolduktan sonra yoruma nickinizi yazmak arkadaşlar. Bir tane aslan kardeşime kabus kiti hediye edeceğim. Umarım sen kazanırsın çünkü ben seni tutuyorum hesabıyla devam edelim arkadaşlar. Geri buradan da coinlerimizi düşürüyoruz. Buradan tahta kılıçları yükseltiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi yükseltmek için coinlere ihtiyacınız var. Aynı şekilde kılıçlar burada, demir kılıçlar burada, elmas kılıçlar burada ve netherite kılıçlar burada arkadaşlar. Sizin oyun içerisinde kendinizin ulaşabileceği en yüksek şey netherite keskinlik 10. Ondan sonrasında arkadaşlar diğer diyarlara gitmeniz gerekiyor. Başlangıç diyarında burada. Aynı şekilde burada da kazmaları var arkadaşlar. Netherite kazmaya kadar yükseltebiliyor. Sandıklarımız var. Biliyorsunuz ki sandıklarımız zaten buradan açabiliyoruz ama anahtar ihtiyacın var diyor. Açamıyorsun. <laughs> Anahtarları alman gerekiyor diyor. Altın kutu, elmas kutu, demir kutu, etkinlik kutusu, kozmetik kutusu, oy kutusu ve günlük kutu olarak da birçok kutumuz var. Dur bakalım şuradan da geldi birkaç tane. Açalım bakalım, hadi güzel versin. Benim burada sevdiğim şeylerden birisi de kozmetikler arkadaşlar. Kafanıza papağan takıp gidebiliyorsunuz. Ne geldi mesela? Açelya pet geldi. Bak. <laughs> Hiç güzel değilmiş bu arada, bu bayağı tiksindirici. Korkutucu anasını satayım.
Layer'a benziyor bildiğin.
Dur bakalım şimdi. Şuradan da hadi güzel bir şey çık. Ne verdin? Aa bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Zınk. Olmadı mı lan? Dur. Aa hepsini kafaya takmam gerekiyor. Bu güzel değil mi? Hayır. Slash neydi? Dur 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 dur. Slash, dur bunu büyütebiliyordum.
Slash kozmetik.
Heh, slash kozmetik. Slash kozmetikten bunu büyütebiliyorum. Hem de üzerimdeki set de kaybolmuyor.
Bak slash kozmetik zınk. Olmadı. Yanlış yere taktım çünkü. Zınk. Kuşanılmış durumda. Göğüslük olmadı. Kaska mı koyacağım bunu? Bir kaska mı koyacağım? Ya uf, olmadı. Kusura bakmayın. Bunu koysam olmuyor. <laughs> Tamam. Al Açelya neredesin? Al işte Açelya'yı sen tak. Açelya daha mıydı lan bundan sanki? Açelya daha iyi gibiydi ama. Dur bakın belki elmastan falan daha iyi bir şey çıkartırız. Arkadaşlar bakalım nelerimiz varmış.
Abi seninki çift aura. Seninki daha iyi.
Ne abim?
Çift aura seninki daha iyi.
Çift aura benimki daha iyi de bu daha mı genişti sanki ya. Kabus coin kazandık. Oy!
Direkt gelir abi.
8 tane kabus coin geldi lan. Şeytan pantolonu.
Oy güzel gelmiş abi.
Ekstra can 4 verir. Hızlı hareket veriyor. Pantolonmuş lan bu. Bak. <laughs> Kuyruğum var. <laughs> Daha çok yanlış bir görüntü aslında ama. Oğlum bu en azından çıksaydı daha iyiydi ya. Şöyle giyersem.
Ne seti var burada?
Bak canım bir tık daha arttı. Hızım da bir tık arttı. İyi. Bak. Hızlı hareket 3 veriyor bu. Bu hızlı hareket 4 veriyor. Sunucudaki en iyi set kabus değilmiş lan. Sunucudaki en iyi set elmasmış.
Şeytan.
Şeytan.
Elmastan çıkan şeytan. Sağlık biletlerini verdi. Başka? Bir iki tane daha var elmasım. Onları da açayım. 16 elmas. Ben fullendim. Kaplumbağa. Aa, oğlum R bitmiş lan oha. Bir haftalık R geliyordu. Ya manyak mısınız ya? Adam sandığın içine girmiş. Sandığı açamıyorum ya. Psikopat. Bundan sonra sağlık bileti daha geldi. Şu Obsidian şans blokları gelseydi onları bir açsaydık aslında. Onlardan iyi şeyler gelebilirdi ya. Şimdi sağlık biletim var bayağı. Şu kabus coinlerim çok iyi oldu. Kabus coin çıktı. Öldürme sıralama sistemleri var arkadaşlar burada. Burada da aynı şekilde görebilirsiniz. Normal yansımışları. Burada güzel bir golemimiz var. Burada kırma sıralamaları var. Burada kırma sıralaması var arkadaşlar aynı şekilde. Burada takasçılarımızın devamı var. Eşya takasçımız var arkadaşlar. Elit yaya çakmak, buradan fişek, ok bunları alabiliyorsunuz. Depo takas alanımız var. Depo coinleri var arkadaşlar. Depolarınızı yükseltme yapabiliyorsunuz. Slash depo yazdığınızda bu depoları açmak da her 1, 2, 3, 4, 5'ini almak da ayrı bir ücrete tabi arkadaşlar. Netherite 10 kazma yaptınız arkadaşlar. Buz kazma yükseltmek için 8 tane buz coin'e, 8 tane alev coin'e ve 8 tane kabus coin'e ihtiyacınız var. Bizde 16 tane kabus coin oldu. Kabus coin'e de çevirebiliriz. Yani Netherite 10 kazma bulursam ben şu anda rahat bir şekilde Netherite kazmayı çevirebiliyorum. Ama tabii ki Netherite diyorum, çok özür dilerim. Kabus kazmayı çevirebiliyorum ama zaten kabus kazmam var.
Burada nelerimiz varmış? Kabus kılıcı burada elde edebiliyoruz. Ya şöyle diyeyim bak. Diğer diyarlara gitmeniz gerekiyor ama sadece sandıkları açarak da bu diyardan diğer diyarların setlerine erişebiliyorsunuz. Ama diğer diyara gitmek de gerçekten de etkili olabiliyor arkadaşlar. Buradan da zırhlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Çıtırdan artık bir bölgeye inelim arkadaşlar. Şimdi bölgeye indiğimizde gördüğünüz gibi bu ara bloklarda bizlere bir şans bloğu şeyleri karşılıyor arkadaşlar. Siz bunları kırdıkça envanterimde gördüğünüz gibi bize eşya coin geliyor, yemek coin geliyor arkadaşlar. Coin 1 geliyor. Bunları kırıyorsunuz. Bak şunları tekrardan da şöyle bir kırayım size. Hızlı kırıyorum. Normalde bunlar sayısı az bir şekilde burada spawn oluyor ama bak Vendetta daldı zaten. Şuradan tık tık arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bayağı bir coin birim oldu. Eşya coin ve yemek coin'im oldu arkadaşlar. Burada da bunları kazabiliyorsunuz. Bak fit çekiyordum yanlışlıkla, zaten sağlık biletim var burada. Burada doldurmuş olalım. Şimdi diğer diyara gitmeden önce bu diyarda bu şekilde arkadaşlar. Mesela burada envanterinizde bir tane şans bloğu oldu arkadaşlar, tamam mı? Şans bloğunun yeri neresi arkadaşlar? Mesela işte ne oldu? Nether tuğlası şans bloğu çıktı. Tık koyuyorsunuz buraya. Bunu kırıyorsunuz ama unutmayın eşyayı kıran oyuncu alıyor. Yani sen haricinde başka bir oyuncu da kırabilir. O yüzden de dikkat etmen lazım. Buraya bir şans bloğu eklenmiş arkadaşlar. Şans bloğu etkinliği. Bunu kırdıkça oyunculara hediyeler veriyor. Tabii ki de şu anda inaktif o. Şöyle bir diğer diyarımıza gidelim. Buz diyarı. Diyarların ikincisi arkadaşlar. Unutmayın diğer diyarlara geldiğinizde bosslar var. Buz diyarının boss'unu bir canlandıralım kanka. Prizmarinler var burada arkadaşlar. Şöyle de birazcık prizmarin kazalım. Oradan boss gelene kadar. Çifte kazanç falan da sağlıyorum. Bak bunlar yardımcıları. Bu da buz boss'umuz arkadaşlar. Oha. Hainlik yapan oyuncuyu Netherite'dan Allah'ım ya katman kayasına kapattı manyak bize. Bir tane doğraydın oğlum. 30 tane niye doğruyorsun? Oğlum zaten bunları öldürmek ayrı bir dert.
Evet.
Bir de 2 tane doğurdun. Aa bak kendininkini doğurdu. Demek ki oklarında buff var. Şimdi bunu öldürmek eziyet arkadaşlar. O yüzden ben buradan kaçıyorum. İkinci dünyamıza gidelim arkadaşlar. La yanlış gelmişim la. Ula, ula yanlış geldim ula. İşte dur geri gidiyorum. Bu da gezmek de zevkli anasını satayım. Bir oraya bir buraya da yapabilirsiniz aslında. Aa bunların ikisini birbirine düşürdüm. Yardımcı bosslar birbirine dalıyor. İkinci dünyamız Alev arkadaşlar. Alev diyarına şöyle bir gidelim. Alev diyarı da gördüğünüz gibi böyle tatlış bir yer. Alev diyarında da aynı şekilde bir boss'umuz var arkadaşlar. Hey unutmayın hepsinin bak şeyleri aynı. Siz söyleyin, çok özür diliyorum. Şans blok sistemleri mantıken aynı arkadaşlar. Bu arada şunları peri ruhlarını toplamayı unutmayın. Peri ruhları da sizlere değerli minik minik hediyeler veriyor. Şöyle de diyarlarda bir gezelim bakalım. Peri ruhu şunun arkasında falan da vardır kesin. Bunu gizliyorlar iyice. Biz bulamayalım diye.
Uğraştırıyorlar bizi böyle. İki tane varmış lan bu diyarda. Diyarda iki tane varmış. Bak Yunuslar kıvırdanıyor. Yunuslar değil de ben şeyleri seviyorum ya. Alev, alev, oh, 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 oh. Çok fena vurdu. Fena vuruyor bu arada. Alev boss bayağı güçlüymüş. Bu bosslara tek başınıza değil de arkadaşlarınızla birlikte gelmek istediğinizin kanıtı arkadaşlar. Arkadaşlarınızla birlikte gelmeniz gerekiyor bu bosslara. Bak chatte gördüğünüz gibi düşmandan can çalındı diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Benim kılıcımdaki bir özellik var arkadaşlar. Ne verdi bana? Boss kutusu verdi. Alev. Bak burada ne gördük? Can çalma 3 diye bir etkinlik var arkadaşlar. Bunu açtığımda ne verdi bana? Bir tane boss kutusu al. Ondan 96 tane coin 1 çıktı. Boss kutusu alev açıldı diyor. Bunu coin 1 mi çıktı oğlum bunun içinde? Allah şansımıza bak anasını satayım. Daha da bahtsız olamazmışız ya. Buradan şunları bir atacağım arkadaşlar. Envanterim bir tık dolmuş gibi gördüm. Şunu da attım mıydı? Tamam. Sonuncu diyarımız Kabus Diyarı arkadaşlar. Kabus Diyarı'na şöyle bir uçup gelelim. Üçüncü diyarımız Kabus Diyarı, oyunun en sonuncu diyarı ve en güçlü yaratıkların ve en güçlü eşya takaslarının olduğu bölge arkadaşlar. Hemen bak buradan da bir görelim. Bak bize coin 2 veriyor çünkü artık buradan sonra. Şöyle coin 2'lerimizi de yalandan toplayalım. Bayağı bir coin 1 veriyor ve coin 2 veriyor. Acaba şunlardan yemek ve eşyadan kaçar tane? Oo, onar tane veriyor neredeyse. Üf. Bak bu hacı babalar da biz bunlar da <laughs> bilen vardır. Eski shorts videolarından çekmiştik arkadaşlar. O da zaten çok tatlış bu tatlış bir shorts videosu olmuştu. İzlemek isteyen kardeşlerimiz de gidip geçmiştekileri izleyebilir. Oğlum bunlara tek başına gelinmez. Bunlar harbi güçlüler. Ama tabii bende fly olduğu için ben seni pataklayabilirim ama psikopat anasını satayım bunlar ya. Oğlum bayağı güçlü lan bunlar. Bayağı uğraştırıyor beni ha. Rehber kardeşlerimiz falan da gelmeye başladı arkadaşlar. Burcu kardeşimiz sunucuya restart attı. Sunucuyu açtı. Biz videomuzu çekmeye başladık. Bir sıkıntı olmasın diye. 3 tane büyülü elma aldık. Anasını satayım. Bendeki bassızlık zaten ben anlamadım ki bunu. Sonuncu diyar olduğu için de portal yok arkadaşlar. Mesela bu sonuncu diyardan ana diyara nasıl geleceğim? Slash spawn mı yazmam lazım? Aynen, slash spawn yazınca da ana diyara gelebiliyoruz arkadaşlar. Sunucu içerisinde söylemek istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de kabus seti kazanmak istiyorsanız sunucunun kaydını olduktan sonra yorum kısmına linkinizi yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Hepinizi sunucuya bekliyoruz. Bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız açıklama kısmında sunucunun bilgileri bulunmaktadır. Görüşmek üzere. Bay bay.